Sevgili Mavi Kadınlılar, 21 Temmuz'da bir dolunay var. Evlerden ırak diyeceğimiz bir dolunay. Plüton etkili bir dolunay. Şaka bir yana zor bir dolunay olma ihtimali var. Ama bir yandan da sanki bitmesi gereken şey biterken çok güzel şeylere de vesile olacakmış gibi görünüyor. O yüzden de bırakın bitmesi gereken bitsin diyorum ben. Şimdi bu dolunayın özelliği ne? Plüton kavuşumlu bir dolunay olacak. O yüzden de biten şeylerin genelde bir dönüşü olmaz. Ama aynı anlarda Neptün'e, Mars'a, Uranüs'e yapacağı güzel etkilerde yeni başlangıçlar, sürpriz başlangıçları vaat ediyor. Bence o yüzden yine olumlu taraftan bakmakta fayda var. Şimdi burçları ve yükselen burçlar etkisine gelirsek. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu dolunay kariyerinizde bir dönemi bitirecek. Bu iyi bir şey anlamına gelecek gibi görünüyor. Çünkü Uranüs'e yapacağı sürpriz üçgen diyor ki size yepyeni bir şey için mevcut olandan ayrılabilirsiniz. Bir projenin bitmesi olabilir, bir görevin bitmesi olabilir bu ama bitiş, sonlanma gerçekleşecek ve sonunda da sürpriz bir başlangıç vaat ediyor görünüyor. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili boğalar, bu dolunay yurt dışı ile ilgili, akademik kariyerle ilgili işleriniz varsa, seyahatlerle ilgili işleriniz varsa sonuç alacağınız bir dolunay olacak ve bununla beraber hayatınızı yeniden şekillendireceksiniz gibi görünüyor. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sevgili ikizler, bu dolunay yatırımlar konusunda son bir adım atılacak gibi görünüyor. Bir yatırımın sonucu alınması olabilir. Bir miras davasının sonucu olabilir. Bir sigorta ya da krediyle ilgili bir durumun sonucunu almak olabilir. Neyse bu sizi ruhen rahatlatacak bir şey gibi görünüyor. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, bu dolunay ilişki evinizde gerçekleşecek. Evliliği olanlar, ilişkisi olanlar bir karar verecek gibi görünüyorlar. Bu kararın sonucu sürpriz yeni ortamlar, yeni insanlar, yeni çevre gibi görünüyor. Bu anlamda belki ilişkinizle, ortağınızla, ortaklıklarınızla ilgili kararlar vereceksiniz. Yalnız olanlar ise yalnızlığın sonunu getiren dolunay olabilir, sürprizli, belki biraz fazla takıntılı biri olabilir ama. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, bu dolunay sizin böyle biraz hayatınızın altının üstüne gelmesi gibi düşünebilirsiniz. Kötü diye düşünmeyin. Bazı kararlar vereceksiniz. Günlük rutinlerinizi etkileyen, belki sağlığınızı etkileyen bazı şeyleri hayatınızdan çıkaracak gibi görünüyorsunuz. Bu size yeni fırsatlar getirecek. Bu gözle bakın. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar, sevgili başaklar, aşk evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. İlişkisi olanlar çok fevri davranmayın derim ben. Çünkü bu dolunay böyle biraz öfkeli, birazcık gerilim içeren bir dolunay. Biterse çok da kolay geri dönüşü olmaz diye söyleyebilirim. O yüzden daha sakin. Yalnız olanlar içinse bu dolunay yalnızlığı bitirebilir. Çok da sürpriz, çok farklı bir insanı hayatınıza getirebilir. İlişkisi olanlar moralini bozmasınlar bu arada. Belki de bu sonlanma ilişkiyi başka bir adıma taşıyacak gibi düşünebilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sevgili teraziler, bu Dolunay hanede bir değişiklik var gibi düşünebiliriz. Yani taşınmak olabilir, bu aileden birinin ayrılma kararı olabilir, ev taşımak olabilir, ev almak olabilir, aileyle ilgili önemli kararlar vermek olabilir. Bu anlamda belki bir miras davanız varsa onun sonucunu almak da olabilir. Çünkü Uranüs sürprizini oradan yolluyor gibi görünüyor. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, sevgili akrepler, yakın arkadaşlarınızdan biriyle yolunuzu böyle birazcık ayırabilirsiniz. Böyle bir şey olursa muhtemelen geri dönüşü olmaz çünkü Plüton etkili. O yüzden kararlarınızı verirken dikkatli olun. Trafikte de birazcık daha magandalara falan dikkat edin derim ben. Ama bazı akreplere de sürpriz teklifler gelecek. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlıktan doğan aşklar ya da ilişkinin anlam kazanması, sürpriz tekliflerin gelmesi olabilir bu. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, para evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Bu dolunayla beraber alınan kararların çok da geri dönüşü olmaz. O yüzden çok büyük risklere girmeyin ama sürpriz tekliflere de açık olun derim ben. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar, birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Yani dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Hayatınızın tamamına dair böyle büyük geri dönüşü olmayan değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarının hayatına çok sürpriz aşk fırsatları gelecek. Bazıları evli olanlarınız çocuk haberi alabilirsiniz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, sevgili kovalar, bu dolunay birazcık diyor ki ruhuna dön, kalbine dön ve aynı zamanda aile meseleleri çok gündemde olabilir. Taşınma olabilir sevgili kovalar ya da aileyle ilgili bir sorunu çözmek olabilir bu. Biraz yorabilir sizi ama sonuç alacaksınız. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, tamamen çevreyi değiştirmek, yepyeni ortamlara girmek, yepyeni insanlarla tanışmak, belki bir hayalinizin sonucunu almak gibi düşünebilirsiniz bu dolunaya. Şunu söyleyeyim ama sosyal çevrenizde böyle bir